Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine aylık verilerin olduğu bir tabloda aylık artış değişim oranını veya arkadaşlar bulunmasını göstermek istiyorum. Bakınız burada giderlerim var. Bir hesaplamayla bölerek oranını buluyorum. Artış ve değişim oranları. Daha sonra onları böyle bir e, birleşik grafikte gösteriyorum. Sütun ve çizgi e, grafik türlerinin kullanıldığı. Beraber yapalım. Önceki ilk ay için sıfır değerini girip daha sonra formülle burası bölü önceki ay eksi bir. Ardından bunu yüzdeye çeviriyorum. Ee, istediğim kadar hane olarak ekleyebilirim. Geldim verilerimi seçiyorum. Ekle de e, önerilen grafiklerde var aslında ama birleşik grafik combo chart seçiyorum. Burada iki seri ve iki incil eksen de kullanacağız. E, bunlar yüz binler paralar, bunlar ise oranlar için. Hepsi bu kadar. Grafiğin renklendirilmesi, grafiğin biliyorsunuz seçtim. Burada e, veri etiketlerinin eklenmesi, veri etiketlerine gidip istediğiniz gibi renklendirilmesi vesaire vesaire.